Oo vay Yasin'e bak. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Yasin Gil dükkanda otururken yağmur yağıyordu. Araba olmayınca dediler ki bir internette bakalım böyle bir imkan var mı? Böyle kısa süreliğine araba kiralayabileceğimiz bir hani bir mümkünat var mı diye bakarken yeni bir Sixt kampanyası çıkmış piyasaya. Arkadaşlar yollara Sixt araba bırakmış. Bu arabaları çok cazip bir fiyata kiralayabiliyorsun. Ben duyduğumda inanmadım ilk başta ama Yasin dedi ki sudan ucuza araba kiralayacağız. Var mısın, video çekelim mi? Dedim tamam çekelim. Nasıl yapacağız? Dedi bir kredi kartı lazım, bir telefon lazım, bir de dükkanı kapatmak lazım. O yüzden dükkanı biz daha kapatmadan açmadık bile. Sabah oldu. O yüzden şimdi size göstereceğiz. Arkadaşlar 30 kuruşa, dakikası 30 kuruşa bu jaguar'ları kiralayacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa yapacağım. Tabi Yasin Gil bunun altından girip üstünden çıktı bile.
Aynen.
<laughs>
Oraya baksana, postlar da gelmiş bak.
Ne?
Postlara bak. O da elektrikli araba.
Bir daha belki de onu alırız bu video tutarsa. Ne diyorsun? Bu araba kaç lira şimdi?
30 kuruş dakikası.
Ama yeni değeri kaç lira?
55 bin eurodan falan başlıyor.
Yani kaç lira arabayı kiralayıp götüreceğiz biz burada? Hiç ruhu, yani kimsenin ruhu duymadan. Yolun sokağın ortasında hiç. Arkadaşlar kişi yok, büro yok, hiçbir şey yok. Sadece telefonumuz var.
Başladı tamam.
Telefonla dibine geliyorsun. Buradan rezerve ediyorsun.
Bu.
15 dakika boyunca bu araba sende kalıyor.
Basıyorum buna. Bak. Bak kapı açılıyor böyle. Gördün mü? Ondan sonra da araba senin.
Anahtar nerede?
Anahtar torpido gözünde.
Neyse onları bir sonra inceleriz. Bir binelim arabaya.
Onlarla araba keyless go.
Bunun bagajı nasıl açılıyor? Vay, elektrikli diyor ya.
Aynen. Bak çalmasınlar diye bağlamışlar kabloyu.
Neyi? Kabloyu mu? Ya bunu kessen yine götürürsün. <laughs>
Ama kim götüreceği belli olur.
Bu kablolar kaç para biliyor musun? İnternette.
He.
Kara borsadan 200 liraya satıyorlar bunu. <laughs>
<laughs>
Bizim kol fanı kaza yaptık ya.
Aynen.
Onu sattıydım internette, oradan biliyor. <laughs> Bu kablo yetişir mi ki oraya?
Yetişir herhalde.
Şunu sokuyor. Tamam.
Işık yanıyor. Bak ışık. Bak lamba. Bu olmadı bak.
Olmadı mı? Yetişmiyor mu?
Olmadı, yetişmiyor.
Yo yo, bak şu kırmızı şey aslında yetişir.
Yetişmez ki. Hiç, her türlü yetişmez.
Allah Allah. Adamlar ne kadar kısa yapmış.
Bunu çok mantıksız yapmışlar bunu.
Şuraya takmamız lazım bunu. Mantıksız yapmışlar. Onu da gördük işte. Ara
Her neyse bunu da böyle buraya takıyorsun. Bak onu da oraya götürüyorsun böyle. Tutuyorsun. Kapak açılıyor.
bip yapıyorsun.
Bunu da sokuyorsun, şarj ediyor.
O kadar basit.
Sana bugün elektrik yok. Sen bugün elektriksiz bak. Ama elektrikli hadi din. Bin bakalım.
Jaguar. Bak.
Oo.
Çalıştı.
Peki bunun anahtarı nerede?
Anahtar torpido gözünde olması lazım. Var mı?
Evet.
Evet.
Var.
Keyless go olduğu için
Ha, bunu hiç ellememize gerek bile kalmıyor.
onu ellemeye gerek kalmıyor. Orada bırakıyorsun.
Anahtarı da güzelmiş ama böyle büyük.
Onu unutursan, cebinde götürürsen 500 euro cezası varmış.
Ama o da zaten şeyden kesiyor değil mi? Senin ayak rizikonundan kesiyor.
Aynen. Direkt kredi kartından kesiliyor.
Ama istersen 9 kuruş dakikasını fazla verip onu da iptal edebiliyorsun. Yoksa anahtarı ayrı mı?
Anahtar ayrı.
<laughs> Anahtarı her türlü ödetiyorlar yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu an Jaguar I-Pace'in içindeyiz.
D'ye atalım.
O ne biçim vitesmiş öyle düğmeli?
Düğmeler burada.
Artık vites kolunu iptal etmiştir bu arabada. Hayatımda ilk defa bir Jaguar'a biniyorum arkadaşlar.
Araba acayip sessiz. Hiç ses yok.
Elektrikli olduğundan olmasın o? <laughs>
Ondan ama hiç motor sesi olmadığı için sanki çalışmıyormuş gibi.
Full elektrikli olduğu için motor sesi iptal. Bizim Golf'ta mesela yarı elektrikliydi. Hybrid ama bu full. Full elektrikli. Bunlar falan güzelmiş. Dokunmatik falan bak.
Her şey dokunmatik.
Touchscreen falan. Arkadaşlar hava burada 9 derece, o yüzden ısınmayı biraz açalım. Duo tracker, itekleme, kaldırma falan <laughs> bir şey diyor burada ama.
Bu herhalde dağa çıkacaklar bu araba.
<laughs> Şurada mesela cruise kontrolü sabitleyebiliyorsun ama bunun düğmesi biraz burada mantıksız olmuş.
<laughs>
Daha çok oralarda bir yerde olsa daha iyiymiş.
Araba yine yüksek şeye bakarak. Başka arabalar da var Sixt'te. 9 kuruşa da alabiliyorsun. Mesela
9 kuruşa şeyler vardı herhalde. Citigo'lar falan vardı.
Skoda Citigo var.
Skoda.
Bayağı bir ucuz. 9 dakikası 9 kuruş.
Aşağı yukarı şöyle bir herhalde bir 60-70 kadar araba var değil mi?
Var.
Bunları hep merkezin içine dağıtmışlar arkadaşlar.
Aynen.
Bir harita var. O haritanın içinde arabayı geri park edebiliyorsun. Tabi istersen Amsterdam'a bile gidebiliyorsun. Diyelim ki Türkiye'desin, buraya tatile mi geldin mesela? Burada arabaya mı ihtiyacın var? Ben olsam sizin yanınızda böyle imkanlar varken araba kiralamam. Şimdi biz burada Sixt'in falan reklamını yapmıyoruz. Sadece gelen turistlere, arkadaşlarımıza, ondan sonra vatandaşlarımıza yardım amaçlı. Hani araba kiralayıp Park yeri parası, ondan sonra vergi şey parası, sigorta parası ödemenize gerek kalmıyor böyle bir şeyde. Yani çok güzel bir şey yapmışlar. Geliyorsun, hop 10 dakikalık araba mı ihtiyacın var? Merkezden bir çarşıya mı gideceksin ya da birisine bir ziyarete mi gideceksin? 10-15 dakika içinde gidiyorsun. Hani bir saat sürsün. Oo, vay Yasin'e bak. Sen böyle artistlik yapar mıydın?
Lan yıkılıyor her şey. <laughs> Ne oldu?
Aha, elimdeydi kameraya heyecandan. Ha, ne diyorduk? Arkadaşlar öyle bir şekilde arabaya ihtiyacınız olursa bu arabayı bir saatliğine bile alsanız 18 euro tutuyor. Yani bu Jaguar'ı bir saat boyunca kullandığın zaman, dikkat et, ileride kamera var yukarıda. Bir saat boyunca 18 euro ödüyorsun ve üstüne üstelik merkezin içine gittiğin zaman park parası ödemeye gerek yok. Bu araba hepsini halletmiş.
Aynen.
O yüzden
İstediğin yere park et arabayı.
bu araba gerçekten avantajlı. Şahsen biz mesela yarın bir gün Allah izin verirse şu korona pandemiyi atlatırsak mesela diyelim Amsterdam'a gideceğiz havalimanına, Schiphol'a. O zaman bu arabayla gideriz.
Bence de. Tamam.
Oraya park edip gidebiliyorsun zaten çünkü orada da lokasyonları var.
Aynen.
Yani çok mantıklı bir şey. Ne diyelim şimdi, iç döşemesinden konuşalım. Bak buraya bir tane düğme ama Jaguar da çok eksiği var. Böyle biraz sanki düşük bir modelin arabanın parçalarını kullanmışlar gibi. Şu düğmeler falan var ya, cam açma kapama düğmeleri falan.
55 bin euro Jaguar ne olacak?
Ya 55 milyon ama adı Jaguar sonuçta. Jaguar bildiğin gibi biraz daha üst segment. Hani bu arabanın, ya bu araba ucuz olmaması gerekiyor. Şu düğmeler falan mesela çok biraz basit duruyor. Peugeot'u andırmış sanki biraz böyle şu düğmeler.
Biraz ucuz şey var. Doğru.
İçindeki ses sistemi mesela Meridian ses sistemi var diyor. Sesini şimdi test edemeyiz. Telif yeriz. Üstte bir komple sunroofumuz var ama açılmıyor tabi, bu yukarıya bakmak için sadece, ferahlatmak için. Bu gerçekten güzel bir opsiyon. Açılmasa bile böyle dışarıya baktığın zaman, gökyüzünü gördüğün zaman insan böyle bir rahatlıyor.
Bu arabada ne problem var biliyor musun? Motor sesi yok ya. Kaç hız gittiğini hissetmiyorsun. Hiç hissetmiyorsun ha.
Bir de elektrikli olduğu için o da fazla hissettirmiyor.
Hiç hissetmiyorsun.
Bastıkça basasın geliyor.
Aynen. Bir de bastığın zaman da direkt alıyor. Hani ayağını değdirdiğin anda basıyor.
Arkadaşlar biz şimdi her arabayı kafamızdan ezberleyemeyeceğimiz için, her arabaya da arabaların bilgilerine de sahip olmadığımız için bizim böyle bir aplikasyonumuz var Hollanda'da. Plakaya giriyorsun, bütün zerzevatı ortaya çıkıyor. Şimdi yanlış olmasın diye hemen açtım aplikasyonu. Yasin dediği gibi araba fiyatları 55 bin eurodan başlıyor bu I-Pace'lerin. Ama bu altımızdaki I-Pace aşağı yukarı bir 105 bin euro değerinde.
Yani bu arabaya
30 kuruş alıyorsun yani.
yani 105 bin euroluk arabayı dakikalığına 30 kuruşa kiralamak bayağı bir iyi. Tabii benim merak ettiğim bir şey var.
Konfor.
Şimdi bu şahıssız olduğu için ondan sonra bir büro da yok arada. Bu arabayı ben şimdi içinin dışını haşat edip geri oraya bıraksam ne olacak?
Kredi kartın olduğu için direkt her şey senden kesiyor.
Ama nereden bilecekler ki benim yaptığımı? Belki benden sonraki yaptı, benden önceki yaptı.
Hatayı mecbur belirtmen lazım. Bir şey olduysa.
Sen şu sol arka kapıda hasar vardı mesela. Belirttin mi daha demin?
Hasar yoktu ya.
Vardı, ben gördüm.
Var mı?
Ya.
Onu görmedik mesela.
<laughs> Ben gördüm.
O bana girdi o zaman. <laughs>
Arkadaşlar geri devam edelim. Bu arabayı şimdi merak edenler olacak. Abi bu arabanın çıkış yılı nedir? Tarihi nedir? Bu 2018 model bir I-Pace. Ondan sonra şöyle gelince bakıyoruz. Sıfırdan 100 acaba kaç yapıyor bu arabada? Bak 400 beygir full boost. 234 beygir devamlı boost.
Evet.
Yani full boost ne zaman yapıyor? Full kickdown yaptığı zaman, ama normal sürüşte 234 beygir, 234 beygirlik bir elektromotora sahip.
Evet.
Sence bu araba sıfırdan 100'e kaç yapar? Benim RS3'ü geçer mi?
Ne? Sizin RS3 kaçtı? Önce onu söyle.
Benim RS3 mü?
He.
Kağıt üzeri 3.9 mu? 4 saniye mi? Öyle bir şeydi.
Bunun hissiyatına bakarsan bu da 3'ü alır gibi.
Diyorsun.
Hissiyatı diyorum.
Sıfırdan 100 bu arabanın 4.8 saniye arkadaşlar. <laughs> Yani bizi geçemez.
Ama yavaş yavaş değil ama.
Bu yavaş değil ama Tesla'yı merak ediyorum o zaman. Bu böyle hissettiriyorsa Tesla nasıl hissettiriyor?
Bilmiyorum. Bir ara Tesla kiralayalım.
Bakarsın belki takipçilerimin arasında bir Tesla sahibi olan vardır. Bize de al şunu bir bizim için bir incele, test et falan olabilir. Arkadaşlar bu arabanın maksimum hızı 200 kilometreymiş. Yani 200 kilometrede sabitliymiş. Ondan fazla gitmiyor. Ayrıca benim merak ettiğim bu araba kaç kilo?
Şu an fazla kilo.
Şu an bayağı bir fazla kilo.
Çok tehlikeli. Ehliyetini kaybettirir ha bu araba.
Ne oldu, polis gitmedi? <laughs> Usul usul git ya, usul usul.
Aynen. <laughs>
Arkadaşlar bak bu aplikasyonda direkt şeyi de söylüyor. Kötü noktalarıyla iyi noktalarını da söylüyor. Bak artı artı 3 tane artısı. Oo.
Ana motor sesi geldi lan. <laughs>
Ama bak 100'den sonra boost yapmıyor. 100'e kadar sıfırdan 100'e iyi hissettiriyor. Çünkü vites attırırken de devamlı boost yaptığı için elektromotorlar. 100'den sonra pek bir hissiyatı yok. Bunun yok yani. Bak Golf geçti bizi.
Adam bizi geçti ya. Onu da kiralayabiliyoruz golfleri.
Yani e-Golf mu?
Golfler de 20 kuruş mu öyle bir şey? 23 kuruş mu?
Bak Supreme ve Hıdrak diyor. Yani yola tutunuşu çok güzel diyor.
Verpletteren snel nul uitstoot. Yani hiç gaz yapmadığı için doğaya iyi diyor. Superior auto diyor. Yani mükemmel bir araba diyor.
Rahat. Bak.
Aha bak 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 minpuntte yani kötü noktalarda bak. Belachelijk kunstmatig motorgeluid kan uit. Ya daha deminki duyduğun ses var ya, sahteymiş.
He.
<laughs>
Sahte miymiş? <laughs> Ben ne diyorum, bu elektrikli arabada motor sesi nasıl geliyor?
Ayrıca bu arabanın elektriği bitince çok hantalmış, yani doldururken çok zaman alıyormuş doldurması.
O neydi kız? 70 git diyor bana.
Ve navigasyon sistemini mesela şarj edeceğin direklere girdiğin zaman beni buraya götür diye bulamıyormuş birçoğunu. O da kötüymüş. Hırsızlar bu arabayı sevmiyormuş. En az çalınan arabaların arasındaymış.
Niye acaba? Geçen bir tanesi kayboldu ama.
Ya öyle kaybolma değil. Yani normal navigasyonu çalmak isteyen, direksiyonu çalmak isteyen az.
He he. Komple arabaya götürdüler ama.
Komple arabayı artık illa ki götürmek isteyen götürür her türlü. Aandrijving, ben onu merak ediyordum. Arkadaşlar bu araba 4 çekermiş. Hem ön hem arka itiş yani. Normalde ben bunları ön diyebilirdim ama buna ön ve arka itiş yapmışlar ve 696 torku var. O da fena değil. Yani o da elektrikli olması tabi. Ama şöyle geldiğimiz zaman biraz içini kurcalayalım. Mesela şurada modlar var. Sen daha bu modlara basmadın herhalde.
Yok, ben normal sürdüm.
Bak şu an eko moddayız. Bir daha yukarı bastığın zaman yağmur moduna geçiyor bak. Yağmur ve kar modu. Ama şöyle aşağıya yardırdığımız zaman dinamik bak. Şimdi dinamikte. Bas bakayım şurada bir. Dur lan dur lan, araba çıkıyor.
<laughs> Arabadan önce kaçar.
Şurada ESP'yi kapatabiliyoruz. ESP'yi kapatsak da 4 çeker yani bir işe yaramaz. Bu bildiğiniz gibi yine vites.
Bu elektrikli arabalarda bir de e-pedal diye bir şey var herhalde. Ayağını gazdan çekince frene basıyor otomatikman. Hani normalde araba kayar ya. Kaymıyor, frene basıyor. O frene bastığı anda da motoru da şey elektrik yapıyor. Aküyü dolduruyor.
Ha. Yardır!
Motor sesine bak. <laughs>
Bunu herkes kapatıyormuş. Aplikasyonda öyle yazıyor.
He.
<laughs> Vallahi hiç kimse kullanmıyormuş bunu. Bunu koltuk ısıtmasını açabiliyorsun buradan.
Ama fark ettim, yüze gelince duruyor bak.
Dur oğlum dur, ne yapıyorsun lan zıp zıp. <laughs>
Yol zıplıyor. Ama araba güzel ama. Şaka maka.
Burada bir güneş gözlüğü koyma yerimiz var. SOS düğmemiz var. Burada servis düğmesi var. Alarmı da var bak. Arkadaşlar bu arabada motor kapağı bile elektrikli açılıyor. Şuna bak. Bas. Sese bak şimdi.
Basayım mı?
Bas.
Bak buraya basıyoruz.
<laughs> Abi bu nasıl açılacak? Ben daha hiç açmadım bunu.
Ben de şaşmadım. Motor burada mı acaba?
Bir bakalım. Ne?
Bazı elektrikli arabada motoru arkaya koyuyorlar.
Buldun mu? <laughs>
Motoru gördüğünüz gibi <laughs> mükemmel.
Hani nerede buna motor? Biz normalde diyoruz şimdi bu arabanın canı burada, kalbi burada.
Motor yok lan.
Bunun yok. <laughs>
<laughs>
Bu araba kalpsiz çıktı.
Buraya çanta koyarız artık motor yerine.
Allah'tan burada cam silgeç suyu var, şeyi yuvası var. Bak bunlar hiç sevmiyorum. Ne kadar da el arabası da olsa bunlar sıkıntı yapabilir arkadaşlar. Hemen çekelim bunları.
Onu bunu bırak da. Araba motoru nerede?
Bu araba motoru tekerlerinde.
Bunun altında mı acaba?
Bu
Bak şuraya vın yazmışlar. Belki o mu motor? <laughs> Oha kırdın lan.
Vın şey ya, şasi numara, ama şasi numarasını bak, şasi numarasını buraya koymuşlar. Vın demek şasi numarası, evet.
Vın demek oymuş demek. Bence motor bunun altında kalıyor.
O zaman motor bunun içindedir. Bu da değil.
Bu <laughs> da değil.
<laughs> Yok ya, görülüyor bak şurada radyatör falan var.
Aha burada falan gözüküyor her şey.
Akü var işte kocaman. Her yeri akü dolu.
Komple sökmeyek şimdi daha mahmak arabayı.
O nasıl çıkardın bunu lan? Niye çıkardın bunu?
Plastik.
Heh.
Her neyse. Olduğu kadar.
Tamam.
Biz bir şey yapmadık.
Ben hiçbir şeyden yani sorumlu değilim. <laughs> Arkadaşlar bu da motor kapağı. Yani arabanın kalbi. Şimdi ben merak ettiğim şu arka taraf. I-Pace dıştan bayağı bir büyük gözüküyor. Gözüktüğü kadar bagajda yeterince geniş mi? Baktım internette 656 litrelik bagajı varmış. Yani bayağı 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 bir şey sığar bunun içine. Merak ettiğim şunun altında neler var?
Hiçbir şey yok.
Çatal bırakmış biri lan.
Çatal kaldı. <laughs> Teker şişirme şeyi, yelek.
Yelekler var orada arkada. Çekici.
Ay sarı yelek lan tam seninlik.
Burada yine ayrıyeten şarj etme yeri var. Mesela buraya bir buzdolabı ya da herhangi bir şey bağlayabilirsin. Burada alışveriş çantalarını asabilirsin standart. Bu arka koltukları yatırdığın zaman komple de 1456 kilo mu ne alıyor? Ya bir litre şey varmış, kapasitesi varmış.
Araba büyük.
Elektrikli bagaj kapağı bak. Kamerasını görüyorsun değil mi? Arkaya giderken kamerası var.
Evet. Aynen. Park ederken
Spoilerımız var böyle. Güzel bir rengimiz var. Bu kapı kollarımız var. Bastığın zaman kilitleniyor.
içeri giriyor.
Ve arkadaşlar bu araba burada kalıyor. Çünkü artık açılmıyor.
Lan anahtar içeride kaldı.
<laughs> Yok. <laughs> Anahtarını aldım ben. <laughs> Arkadaşlar böyle bir anahtarımız var.
<laughs>
Kapı kilitleme.
Kapı açma.
Açma.
Bagaj.
Bagaj açma. Bak açılıyor.
Kapanıyor mu? Bakalım.
Açıldı şimdi. Bas bir. Kapanıyor da.
Kapanıyormuş da.
Şu elektrik doldurmak için
Ha, bunu plip yapıyorum böyle.
kart.
Kapağı açılıyor. Bundan motor kaputu açılıyor.
O kendi kapanmaz.
Jantlarımız var, disklerimiz var, frenlerimiz var, Michelin tekerlerimiz var filan. Yani bu araba bu kadar. Biraz da ben süreyim bakın bu araba nasıl hissediyor.
Sür bakalım.
Arkadaşlar 154 kilometrelik elektriğimiz kalmış. Çalıştı mı şimdi?
Çalıştı, hiç ses çıkarmıyor çalışırken.
D'ye alalım.
Sen bizi kendi arabanın olduğu yere kadar götür, şimdi dükkan açmamız lazım.
Dynamic alalım. ESP'yi kapatalım.
ESP'ye kapatma aman dur, benim kredi kartı gidiyordu. <laughs>
Heh.
Usul usul sen. Yavaş, senin işin belli olmaz. <laughs> Nasıl ama araba?
Arabanın direksiyonu falan rahat. Daha gerçi şöyle bir ayarlayayım.
Ayarla bakalım. Doğru söyle, senin araban rahat mı?
Ya benim
RS3'ten rahat mı?
arabam şöyle söyleyeyim. Bu araba biraz yüksek. Yüksekte olan araba her daim daha rahat olur. Ama bu araba şimdi Dynamic'e aldım mesela.
Aman dur dur dur, insanlar var. <laughs>
Dynamic'e aldım. Onda bile biraz hani konforunu hissettiriyor. Ama ben arabayı hep Dynamic'te sürdüğüm için vitesi Dynamic'te değil, sadece hani yola tutuşu Dynamic olsun diye öyle sürüyorum. Konforda sürsem sen benim RS3'e, bu RS3 değil A3 dersin. Ama bu tabi biraz daha yüksek olduğu için haliyle bunun konforu daha farklı. Ama dediğin gibi elektrikli araba olduğu için hissettirmiyor pek.
Değil mi?
Hani
Rahat baya.
motor, hani bu motor titremesi olur ya böyle arabada motor çalıştığı zaman. O yok olmadığı için bu arabada rahat hissettiriyor. Bir de haliyle araba daha taze. Yıpranmamış yani fazla.
Bizi yıpratıyoruz şu an. <laughs>
Yok canım, bu arabayı var ya arkadaşlar. Marukanlar falan alıyor, sabahtan akşama kadar geziyor bedava olduğu için.
Oo.
Birkaç sefer video çekelim diye baktık haritaya, araba kalmamış.
Başta bu arabadan 3-4 tane vardı. Şimdi sadece 2 tane var. Sadece 2. Bak daha açılalı bu bir ay bile olmadı.
Yani bu işi sonlandırmadan kullanmak istiyorsanız kullanın. Hevesinizi alın.
Hani illa şeyi de buna almanıza gerek yok. O Citigo'larda onlar da acayip basıyor bak. Hani ufak araba gaza bir basıyorsun yapıştırıyor koltuğa.
Onlar da rahat duyduğuma göre.
Geçen Sinan'ı ağlattım resmen.
<laughs> Sinema alamıyor tabii kredi kartı olmadığı için. <laughs>
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atın arkadaşlar. Bu videoya like atın. Bu videoda eğer 5000 like gelirse Sinan'ı BMW 7 serisinin içinde 7'li, yani şu bildiğimiz sizin herkesin istediği 7'li BMW'nin arkasına oturtup Sinan'ı bir gün patron hissi vereceğiz. Yani patron gibi yapacağız, patron gibi davranacağız Sinan'a.
Patron Sinan olacak. Tam.
Patron Sinan olacak. Yırtılacağız bakalım o videoda. Allah izin verirse. O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bir güzel bir yorum bırakın altına. Abuk sabuk bir yorum atmayın. Kendinizi bize kanaldan sildirtmeyin. <laughs> O yüzden adam akıllı bir yorum atın. Yorumlara biz de bakalım. Gülelim, neşelenelim, eğlenelim. Şimdi ben Yasin'i buradan neşelendireceğim. Şu düz yola bir çıkalım. Allah Allah. Sanki fren pedalı kendisi de basıyormuş gibi biraz.
Ha işte o e-pedal. Sen gazdan ayağını çektiğin anda frene basıyor bu araba. Fark ediyor musun?
O dinamonun dönmesinden de akü dolduruyor hafta biraz daha.
Onu kapatabiliyor musun? O zaman kayıyor araba da. Bu elektrikli araba da pek sevmiyorum böyle.
Baksana saldığın zaman şarja geçiyor zaten.
Aynen. Bunda o kadar hissettirmiyor. Dün Nissan Leaf aldık Sinan'la.
Hı hı.
Gazdan ayağımı çektim aldı böyle yapıyor araba. <laughs> Kara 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 fren atıyor resmen.
Su var.
Bunun günlük kiralaması buldum. 142 euroymuş günlük. 24 saat istediğin kadar sürebiliyormuşsun.
Günlük?
Aynen.
Kaç?
142.
142 euro. Şuraya bak. Bu düğmeden buraya ayarlayabiliyorum bak. İstesem böyle yapabiliyorum.
Jaguar yazıyor. Bir şey yok. <laughs> Kameraya basınca ne oluyor? Sen yola bas bence.
Bak.
Bir şey olmuyor. Kamerayı açmıyor.
Çünkü araba sürdüğü an kamerayı açmıyor. Merak ettim şimdi o kameraya basınca ne olur.
Birazdan
Kendi kendine park etme opsiyonu da var bak. Fırsat olursa aslında deneyelim. 36 dakikada sürüyorsak böyle bir 10 euroya doğru çıkmışızdır o zaman masraf.
10 euro, 11 euroya doğru gidiyoruz. Ama şimdi biz geziyoruz aslında. Aslında bunu şey yaparsan, bir yere işin varsa
Yani şehrin göbeğinde zaten bir saat boyunca gezmeyeceğin için.
yani bir yerden bir yere gidiyorsun, 10 dakika alıyorsun en fazla arabayı.
Bu araba daha çok nerelerde var? Şu an herhalde Rotterdam'ın merkezinde daha çok.
Rotterdam merkezinde var, Den Haag'da var, Rotterdam Airport'ta var. Amsterdam'a geldi herhalde, Amsterdam'da olması lazım. Ha bir de araba istediğin yere park ediyorsun. Hani illa aldığın yere bırakmana gerek yok.
Ama tabii haritanın içinde.
Haritanın içinde istediğin yere bırakabiliyorsun arabayı. Ondan sonra da git işini gör.
Araba hala duruyorsa alırsın, yoksa alamazsın.
Ama bir arabayı rezerve edip onu sonra o rezerveyi iptal edip bir daha uzatamıyorsun değil mi? Bir kereliğine mahsus.
Yok, onu yapamıyorsun. Yoksa millet ne yapar? 15 dakika rezerve bedava olduğu için dakikaya bir rezerveyi açıp kapatır, açıp kapatır, araba tüm gün orada yatar. Bak bizim o hatırlıyor ufak bir arabaya bindik Lef.
Hı hı.
O Lef bu arabadan daha pahalı.
Allah Allah.
O Lef ona da aynı 30 kuruş civarında ödüyoruz.
O zaman bu arabalar millet daha çok tercih eder ondan. O ne o kutu çarpışan oto gibi bir şeydi.
Yani aynen, bir de onda başlangıç ücreti alıyorlar. Bunu başlangıç ücreti falan filan hiçbir şey yok.
Yani bunda ne sürdüysen onu alıyor.
Aynen. Hani o Lef daha pahalı.
Ben bu park sistemi şeyinin hoşuma gitmedi.
Direkt almıyor mu diyorsun? Bu zaten hiçbir arabada direkt aldığını hatırlamıyorum. Bayağı bir uğraştırıyor. Dikkatli ol, şurada şey var, <laughs> flits var ileride.
Hakikaten buraya da koymuşlar. Her yere koymuşlar ya. Arkadaşlar artık rahat yok.
Koyuyorlar da hepsinin için doldurmuyorlar.
Bize rahat yok artık. Herkesin ehliyetinin peşindeler burada. <laughs>
İlla ehliyet kaptıracağız diyorlar.
Burada da çok Ferrari, Lamborghini var biliyor musun? Yani burada genelde sabah millet çıkar evinden şöyle bir kaptırır böyle bir. Artık imkansız. Bak şöyle bir yediliyle şunun gibi Sinan'ı gezdireceğiz bakalım. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Park yerimize de giremedik arabayla.
Bence de.
Emanet araba olunca dedik şimdi sürtür mürtür falan biliyor musun? <laughs> O yüzden bu video bu kadardı. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Instagram'da bizi takip edin. Instagram'da bizi takip edin. Yakında çünkü yine hediyeler vereceğiz. Birkaç tane arkadaşımız sağ olsun bize ürün verdi. O ürünleri size hediye edeceğiz. Onun da gönlünden koptu. Bu tamamen bir işbirliği falan değil. Yani biz size güzellik yapalım. Hani bizi seyrediyorsunuz. Herkes bir hediye veriyor. Biz de gerçekten verelim, sizi mutlu edelim diye onun peşindeyiz. O yüzden bizi Instagram'da bol bol takip edin. YouTube'da abone olmayı unutmayın. Videoya like etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yasin!
Kapat la kapat!